Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynadım ve rekorumu kırdım. Tekrarlardan tabii ki de gene şey yapıyorum. Bu kazma glitchli kazma. Glitchli dediğim işte bug'a girmiş, düzeldi şimdi. Ben yorumlayacağım buradan, yani ben konuşacağım. O da oradan tekrarlardan işte devam edecek. Şöyle Duo girdim adayla beraber. İşte şimdi rekoru kıracağım. Biraz böyle kill alarak devam edeceğiz. Sıkılmayın diye konuşmalı yaptım. Hadi birebir gitti. Orada bir hayalet vardı, ona sıkmaya çalışıyorum. Yeni ayarlar yaptım. Benim kendi ayarlarımın videosunun gelmesi için bu kill rekoru videosuna 10 like gelmesi lazım. Kendi her şeyimi göstereceğim. Ayarlarımın hepsine. Kendi build şeylerimi falan göstereceğim. Şöyle. Aha bir kere vurdum. Aha iki kere. Aha üç kere. <laughs> Bayağı vurdum ben. Böyle direkt ben push ediyorum her türlü. Ha, sıkıyorlar. Biraz orada geç kaldım. O PlayStation'da o küçülmesi biraz zaman alıyor. Bir saniye ya beyler. Şöyle şeyler gözüküyor biliyor musun? Can. İsimler, oyuncu, harita, tekrar bölge, hasar efektleri, lens paylaşımı. Ha. Bakalım. Yok. Bu değil böyle. Şunu ayarlamam lazım benim. Oynayış. Allah Allah. Kapalı oyuncu silüeti. O ne lan? Ha, şeyin arkasından gözükme. Harita mermi izleri. Tekrar bölgesi. Hasar efektleri açık. Lens paylaşımı. Tamam o zaman Allah'a şükür devam edelim. Şöyle. Orada kastı. Her zamanki gibi. 0 kilim var hala. Biri gitti. 60 vurdum. Orada da takım arkadaşım adaya vuruyor. Yere deviriyor ve headshot 120 vuruyorum. O nasıl oldu anlamadım. İlk başta loot, sonra arkadaşınızı kurtarabilirsiniz. Kamu spotu.
Buraları biraz hızlandırsak mı? Şöyle. Siz de sıkılmazsınız. Şöyle bandaj falan basacağız. Ama çok güzel bir video oldu bu. 10 like gelirse dediğim gibi ayarları göstereceğim. Kendim daha alışmadım. Kendim de alışacağım. Size de gösteririm o zamana kadar zaten. 10 like gelirse. Şöyle. <laughs> Aha adamlar. Şu an biri de galiba. Kız ayarı. Ha, o adaydı, tamam. Kendi takım arkadaşıma adam dedim. <laughs> Arkamdan geliyor kendi takım arkadaşım da. Hıh. Bir burada savaş oluyor. Biri de tamam. Tamam böyle. Şimdi saldırıyorlar. Ben görmüyorum adamı. Bak, o tarafa yapıyorum, arkamdaymış meğersem. Yiyor ama. Buradan geliyorum ve devirdim. Bir saniye ya, şeyler gözükmüyor. Ne kadar durdurdum, özür dilerim. Hazır çık. Nasıl paylaşımı, tamam. Ben burada 4 kilim oluyor. Şöyle. Benim de canım şu kadar kalmış. Şurada kurtarmalar. Mini bıraktım kendi takım arkadaşıma. Scar. Haritaya bir bakar mısınız adamlara? Galiba birazdan adamlarla karşılaşacağız.
Şöyle ileri gidiyorum. Orada portalı bastı. Benim kill yapma şansım daha fazlaydı. Ama kaçtı bu. Kaçtığı için de şansım biraz daha azaldı. Ama izleyelim. İzlemeye devam ediyoruz. Evet. Şöyle kulaklığı dış yapayım. Kaçtı biri de, tamam. Aha. Adamlar. Bu zaten tek vuruşluktu. Her zamanki gibi headshotçılığım. Uzaktan sniper sıkıyorlardı. Orada bir adam var. Vurdum bir kere. Burada mini shield arıyoruz. Takım arkadaşım bana diyor ki 9 tane mini shield var ama kendisinde görmüyor. Beni buraya yönlendirir. Burada da 3 tane mini çıkıyor. Sesler nedense değişik, ben de anlamadım bunun sorunu. Şöyle merdivenle. Orada. Ve gitti. 6 kilim oldu. Beleş killer gibi gözüküyor. Aha. Bu biraz iyi oynuyordu gene. Tabii adamın canını götürmeseydi alamayabilirdim.
Kaçmış oradan direkt. Takım arkadaşım burada deviriyor. Ben de direkt alıyorum kill'i. Ve 7 killim oldu. Şu anda 7 killim var. Buraları hızlandıralım. Burada bir şey olmuyor. Loot yapıyoruz. Şöyle. Tamam. Tamam. Burada işte asıl olay burada başlıyor arkadaşlar. Önemli olan olay burada. Göreceksiniz birazdan zaten. O orada damage'i yiyor vallahi bomba atarlardan. Ben orada çift merdiven devam ediyorum. Ben gene vurdum damage'i. Şimdi burada yükselememek önemli olan. Fazla yükselemiyorum. Adam çıkıyor tepeme. Ben direkt aşağı iniyorum tabii, zone geliyor. Ah, önemli olan bura. Roket atacaktım. Adam engelledi. Burada ben geri çıkmaya çalışıyorum. Bomba atarları atıyor. Öldüğünü anladı. Orada trap'i almam lazım benim. Bir takım geldi. Takım arkadaşım burada imha oldu. İşte önemli olan yer bura beyler. Burada iki kişi var önümde. Aşağıda kaldım. Wolf. Onu oraya bıraktım. Şimdi ben yükseliyorum bakın. Çok iyi bir kaçış yaptım. Önemli olan. Ve burada ikisine de damage veriyorum. Bir tanesini deviriyorum. Bir tanesine de damage veriyorum. Takım arkadaşım şu an yerde. 8 killim var. Sol tarafta ben orada görmedim adamı. Şimdi de gördüm. Adam burada nedense tepkisiz kaldı. Bilerek ben zaten atlamadım içine. Atlasaydım hem takım arkadaşım ölecekti hem ben ölecektim. Kurtarıyorum takım arkadaşımı. Son 4 kişi kaldı. 10 killim var. 2-2. Hemen orada bandajı aldım. Artık roket işime yaramaz diye bıraktım. İlerliyoruz. Benim materyaller bitti. Benim takım arkadaşım her türlü veriyor.
Bakalım kaçta, tamam. Adamlar şurada bak. Biraz adamlar kötü oyuncular. Hadi artık. Bundan sonrası ben sustum. Oyun konuşsun. Evet, ben susuyorum, oyun konuşuyor. Bazenleri donma olabiliyor. Takım arkadaşımı alıyor o. Takım arkadaşım da vuramamış ona. Şöyle bir tanesi geliyor, onu vuramadım. Şu füze atana biraz sinir oldum ama onu orada deviriyorum. Şöyle orayı açıyorum. Onu yapıyorum ve burada da 12 kilimi yapıyorum ve birinciyim. Takım arkadaşım da ayağa kalktı. Biz birinciyiz. Evet, maç da bitti, dans ediyor. 12 kill yaptım. Evet, sağlık olsun, yeni kill rekorları da gelsin yani. 12 kill. <laughs> İyi video oldu. Görüşürüz. Bay bay.